Arkadaşlar öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Süper Lig'de ilk devre bitti. Biz de Utku'yla beraber Süper Lig'de ilk devrenin en iyi 11'ini sizler için konuşacağız. Öncelikle hoş geldin Utku.
Hoş bulduk. Senle video öncesinde de konuşmuştuk. Buradan video sorusu olarak bunu soralım. Arkadaşlar, sizce Süper Lig'de ilk devrenin en iyi performansını gösteren oyuncu kimdi? Yorumlara bekliyoruz.
Tamamdır, o zaman sorumuzu bitirdiğimize göre senin ilk mevkilerle başlayalım.
Tamam.
İlk olarak kaleci adayın kimdir?
Ya benim kaleci adayım Altay Bayındır. Bu sezon Fenerbahçe'yi çoğu maçta ipten aldı. Ama açıkçası Marafona ile Ersin Destanoğlu'nun da hakkını yememek lazım. Onlar da ikinci ve üçüncü kalecilerdir.
Yani ben de Altay Bayındır özel olarak hani hak geçmesin kimseye diye inceledim. Gerçekten en yüksek reytingi alan kaleci Altay Bayındır. Ersin zaten birkaç maç kaçırdıydı.
Öyle.
Marafona da biraz küçük takımda oynadığı için geri planda kalmış olabilir diyelim.
Ya Altay büyük bir kaleci olacak. Sağ bekte devam edeyim ben. Benim sağ bekteki adayım Beşiktaş'tan Valentin Rosier. Yani kimse Rosier'dan bu performansı beklemiyordu. Takıma olan uyumu olsun, adaptasyonu olsun çok iyiydi. O yüzden benim sağ bek için adayım Rosier.
Benim sağ bek için adayıma gelecek olursak iki tane adayım var. Biri Nazım Sangare, diğeri Valentin Rosier. Ama Nazım Sangare biraz daha az süre aldığı için belki gerçek performansı ortaya çıkmamış olabilir.
Hı.
O yüzden ben de aynı şekilde Rosier demek istiyorum sağ beke.
Stopere geldiğimiz zaman ilk stoperim Marcao, sol stoper olarak diyeyim. İlk devrenin en az gol yiyen takımı olmasının başlıca sebeplerinden birisi Marcao'dur. Bu yüzden ilk stoperim benim Marcao. Yani ikinci stopere gelecek olursak benim birçok adayım var. O yüzden kesin bir şey demek de istemiyorum. Hani Beşiktaş'ta ilk devre kötü şeyler oldu ilk başlarda stoper açısından. Kolker Alanyaspor'dan iyi bir performans sergiledi. Göztepe'den Mihailovic iyi bir performans sergiledi. Arkadaşlar ikinci stoperime gelecek olursak ikinci stoperim Alanyaspor'dan Steven Kolker. Gerçekten Alanyaspor hani son zamanlarda biraz düşüş yaşasa da bu listeye girmeyi sonuna kadar hak eden bir performans sergiledi. İkinci stoperim de Kolker.
Yani sen söylenecek her şeyi söyledin zaten. Benim de düşüncem aynı şekilde Marcao ve Kolker oldu.
Hı.
Tabii ilk devre gelmedi ama ekstradan bir de Attila Szalai de ikinci devrenin en iyi oyuncularından biri olabilir. Senin dediklerine ekstra söyleyeceğim bir şey bu olabilir benim de. Sol beke geçelim o zaman.
Sol bekte ben Caner Erkin demek istiyorum. Yani hem yaptığı asistler hem de Caner Beşiktaş'a oranla bu sene Fenerbahçe'de savunmaya da çok büyük katkılar veriyor. En iyi sol bek performansı ilk devrenin Caner'deydi.
Yani ben de Caner Erkin olarak düşünüyorum ama şöyle bir şey var. Rıdvan Yılmaz tabii ki de düzenli oynamaya devam ederse sezonun sonunda Rıdvan Yılmaz en değerli oyuncu olarak benim için değişebilir. Yani birçok maçta artık N'Sakala'yla beraber değişimli oynuyorlar. Eğer ki ilk 11 için net olarak bir oyuncu olursa Rıdvan Yılmaz benim favorim ama şu anda olmadığı için Caner Erkin olarak düşünüyorum.
Rıdvan önümüzdeki sezonlarda Avrupa'da görebilir.
Mutlaka görebilir. Zaten görmezse ayıp olur.
Orta sahaya geldiğimiz zaman ben 3 isim söyleyeceğim. Fenerbahçe'den, Beşiktaş'tan ve Galatasaray'dan. Yani ilk önce Galatasaray'dan Taylan Antalyalı. Gerçekten kimse Taylan'ın bu performansı göstereceğini beklemiyordu. Belki kendisi bile beklemiyordu.
Ama tam bir defansif orta saha olarak Taylan bu sezonun en büyük patlama yapan oyuncularından bir tanesi. Diğer orta sahalarımıza gelecek olursak Beşiktaş'tan Josef de Souza sezon başında bedelsiz olarak 1,5 milyon euro gibi cüzi bir miktara katılmış bir oyuncu ve gösterdiği performans ortada. Atiba ile çok iyi bir uyum yakaladılar. Sevdiğim bir oyuncu. O yüzden Josef'ten yana kullanıyorum. Fenerbahçe'de de yani Luis Gustavo ve Ozan Tufan ikisi de şey ama ben tercihimi genç yaşı ve Türk olmasından dolayı Ozan Tufan'dan yana kullanmak istiyorum. Evet hani son dönemlerde West Bromwich'le falan transfer iddiaları da çıktı. Ozan ligimize değer katan bir oyuncu. Transfer olursa da Allah yolunu açık etsin diyelim.
Öncelikle Taylan gerçekten şapkadan tavşan gibi çıktı. Kimse onun bu performansını beklemiyordu.
Aynen öyle.
Galatasaray için çok çok iyi bir şey oldu bu. Zaten orta sahada seri gibi adamların gidişinden sonra büyük bir eksiklik vardı.
Sıkıntı yaşıyordu Galatasaray.
Galatasaray'da en önemlisi bunu kapattı. Benim ilk adayım senin dediğin gibi Taylan. İkinci adayım Josef ve Atiba konusuna gelecek olursak Josef'in rating oranının daha yüksek olduğunu gördüm ben. Normalde Atiba gerçekten yaşına göre çok önemli işler yapıyor. Benim rating oranından dolayı oradaki tercihim Josef olacak. Üçüncü orta saha olarak da kararsızım. Ozan mı desem Pelkas'ı ofansif orta sahaya mı atsam diye düşünüyorum.
O da olabilir tabii.
Yani benim son kararım, bizim şu an konuştuğumuz adam 10 numara olduğu için ben oraya Pelkas'ı koymak istiyorum.
Pelkas'ta. Hı hı.
Çünkü Ozan bir 10 numara değil. Luis Gustavo zaten 6 numara.
Hı hı.
Benim tercihim Pelkas olacak orada.
Yani benim şeyim 4-3-3'tü zaten. Ben 10 numarayı almadım. Şimdi sağ açığa geçecek olursak arkadaşlar yani tartışmasız Rachid Ghezzal olacaktır.
Tartışmasız bir isim var orada.
9 mu 10 mu ne asist yaptı adam ve bu inanılmaz bir rakam. Adam Beşiktaş'ı tek başına oynatıyor diyebiliriz yani. Hücum olarak Aboubakar'ı pozisyona sokuyor, Larin'i sokuyor. Son maçta özellikle Aboubakar'a attırdığı gol gerçekten inanılmaz bir pastı. Ghezzal'ı o bölgeye tek geçiyorum.
Ben de zaten başka bir isim söylemek yanlış olur. Zaten daha iyi bir performans da yok şu an rating oranı bakımından da.
Öyle. Arkadaşlar sol açığa gelecek olursak benim 3 tane adayım var. Bunlardan birisi Beşiktaş'tan Larin. Gerçekten ilk devre kimse ondan bu performansı beklemiyorken hatta sezon başı gönderilecekler listesindeyken 11-12 tane gol attı. İkinci isim Fenerbahçe'den Pelkas. Yunanistan gerçekten Fenerbahçe adına son dönemlerin en iyi performansını sergiliyor oyuncu olarak. 9 gole doğrudan katkı verdi. Üçüncüsü de yani Hatayspor'un gol kralı Boupendza. Boupendza gerçekten bambaşka bir oyuncu kimliğine büründü. Geçen sene Portekiz 2. Liginden Süper Lig'de ilk devre 13 gol attı ve ikinci devre atmaya da devam edecek. Transfer iddiaları da dolaşıyor Boupendza ile alakalı. Yani ben baktığımız zaman orada tercihimi ligin gol kralı olmasından da dolayı Boupendza'dan yana kullanmak istiyorum. Adam gol kralı yani.
Yani gol kralı ama ben seninle aynı şeyi düşünmüyorum. Öncelikle bir büyük takım oyuncusu değil zaten.
Değil.
Büyük takımlara da gol atamadı. Ya benim sol açıktaki adayım da birincisi Ekuban, Trabzonspor'da önemli işlere imza atıyor.
Doğru.
Diğeri de Larin olacak.
Larin hem büyük takımda oynuyor hem de Beşiktaş'ın bu yokluğuna rağmen çok iyi performanslar gösteriyor. Normalde videodan önce Ekuban ismini düşünüyordum. Düşününce Larin daha mantıklı gelmeye başladı bana.
Yani Larin evet dediğim gibi çok iyi bir performans sergiledi. Ben Ekuban'ı atlamışım ama hani Ekuban sol, sağ, 10 numara her yerde oynadığı için biraz daha şey oldu. Forvet'e geçecek olursak arkadaşlar, Forvet'te yani Galatasaray'da Diagne Falcao iyi performans gösteremedi. Fenerbahçe'de Samatta, Cisse, Ademi sakatlıklar olsun, uyumsuzluklar olsun etkili performansları gösteremediler. Ama bir Aboubakar vardı. Düşük bütçeye 1,5 milyon euro maaşa ilk devre o da 10 tane falan attı yani. Beşiktaş lider konumda. Forvet'te de Aboubakar diyorum.
Ben de Aboubakar diyeceğim. Zaten söylenilecek her şeyi de söyledin. Beşiktaş'ın bu yokluğuna rağmen yine Larin de açtığımız parantez gibi Aboubakar da çok önemli işler yapıyor. Özellikle Hatay maçında attığı gol çok iyi bir bitiricilik örneği. Zaten Aboubakar'ı biz sezon başında sezonun en iyi 11 videosunda da koymuştuk forvete.
Öyle. Ben demiştim aynen.
Aboubakar özel yetenek bence.
Şunu da diyelim. İlk devrenin en iyi teknik adamı da benim görüşüm Sergen Yalçın. Bunu da atlamayalım. İlk başta kadro kurulmadı. Bir sıkıntılar oldu. Transferin son günü transfer yaptınız. Ama ilk devrenin sonunda lider bir Beşiktaş. Bunun da Sergen Yalçın yani.
Sezonun en iyi oyuncusu.
Açıkçası Rachid Ghezzal demek istiyorum. Çünkü 10 asist ilk devre için gerçekten muazzam bir rakam ki bu adamın transferin son gününde transfer edildiğinde kiralık olarak geldiğini unutmamak lazım. Yani adam geldiği zaman 3. ya da 4. haftadaydık biz, şu an tam hatırlayamıyorum ama yani o haftadan sonra geldin, takıma uyumunu sağladın ve ilk devre 9-10 asist yaptın. Gerçekten muazzam bir rakam. Ben Ghezzal demek istiyorum.
Gerçekten Ghezzal çok kıymetli bir oyuncu. Kiralık geldi. Fiyat performans bakımından Pelkas'a bakacak olursak Pelkas'ın çok daha özel işler yaptığını düşünüyorum. Düşük bir maliyete alındı zaten. Benim gözümde şu anda sezonun oyuncusu Pelkas çünkü Ghezzal'ı sadece sağ kanatta kullanabiliyorsun ama Pelkas'ı hücumun her yerinde kullanabiliyorsun. Ofansif orta saha, sağ sol kanat.
Doğru. Doğru.
Bu yüzden ben Pelkas demek istiyorum. O zaman devrenin en iyi 11 videomuz bitti.
Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bunu da yorumlar kısmında belirtin.
O zaman senin kanalına da abone olsunlar. Yukarıdan çıkacak zaten.
Sen çıkartırsın onu.
Hücum Hattı kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Utku da Hücum Hattı kanalı için içerik üretiyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim o zaman.